Merhabalar, adım Devrim Aktürk, Diyarbakırlı bir gazeteciyim ve on yıla yakın bir süredir de gazeteci olarak faaliyetlerimi sürdürüyorum. Bunun dışında beş yıldır da gezgin olarak Türkiye'mizin kırk ilini gezme şansına sahip oldum. Hem gazeteci hem de seyyah olmak pek tabii ki benim hayatıma çok başarılar kazandırdı. Çünkü, e, ömrüm boyunca göz görmediğim ve gezmediğim yerleri görme şansına sahip oldum. Oraları gezerken oralardan haberler de çıkarttım.
Çıkarttım.
Yaptığımız haberlerde bazen, e, olumsuz yorumlar alabiliyoruz ve aldığımız olumsuz yorumlarda da istemeden de olsa maalesef, e, insanlarla muhatap kalabiliyoruz. Benim inancımda ve düşüncemde ayak basmadığımız yer bizim değildir fikri yatıyor.
İlk başta
Yani biz ayak bastığımız her yer bizimdir diyerek hareket etmekle mükellefiz. Bu münasebette ben daha çok gezip daha çok gördüğüm aklımdaki düşünce şu: Avrupa'ya gidelim. Hayır. İnsan kendi topraklarını, kendi memleketini, kendi vatanını gezmeden bir başka ülkeyi gezmemeli diye düşünüyorum. Türkiye'miz, e, devletimiz bir cennet. Şimdi seyahat ederken bazen çok paramız olmayabiliyor.
Misali
E, biliyorsunuz ki gassalhaneler var. Gassalhanelerde ölülerin yıkandığı yer, parasızlıktan dolayı otel tutamayıp gassalhanenin bahçesinde yattığımı hatırlıyorum. Dediğim gibi zaman geçtikçe daha çok seyahat ederek daha yeni farklı deneyimler kazanarak bu zorlukları aşabiliyorsunuz ve gassalhane belki de benim hayatımda geçirdiğim en güzel geceydi.
hatırlıyorum.
Çünkü hem kafamız rahat, e, kafa olarak rahattım, hem zihinsel olarak rahattım ve o bahçenin etrafında, e, kuşlar ötüyordu.
Ama
Yazarlık benim için bir insan gibidir. Biz elde ettiğimiz deneyimlerle, düşüncelerle, attığımız adımlarla zihnimizde bir durum oluşturuyoruz. Ve oluşturduğumuz bu durum beraberinde kağıda yansıtırabiliyoruz.
kitaplaşıyor.
Ben hayatımda dört kitap basma şerefine nail olan bir gencim ve elde ettiğim bu gezilerle, başarılarla daha çok yazı yazmayı umut ediyorum. E, ve gerçekten de herkese de tavsiye ediyorum. E, zaman çok önemli. Herkes zamanı öldürmenin, vakti öldürmenin derdinde. Tamam.